Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T V sekizin sevilen günlük dizisi Canım Annem setinden yepyeni video ve fotoğraflar yayınlamaya devam ediyoruz. Artık dizimizin yüz altmışıncı bölüm çekimleri ve yüz altmışıncı bölüm görüntüleri gelmeye başladı bile. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Melek ve Nazlı arasında yaşananlar herkesin dikkatini çekmeye başladı ve tabii ki seyirciler Nazlı ve Murat'ın düğününü bekliyor. Çünkü setten gelen kamera arkası düğün paylaşımları herkesi Nazlı ve Murat'ın evleneceğini düşündürdü. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.